Merhaba. Spontane bir şekilde konuşmak istedi canım bazı konularda. Saat 3.30. Bugünkü konumuz değişim. Hayatımızda yaşadığımız değişiklikler ve bu değişikliklerin bize verdiği kaygılar ve bu değişikliklerin geçmişi daha da özlememize sebep olması. Şimdi biraz düşündüm. Bir iki haftaya üniversiteye başlıyorum. Yani aslında biraz garip. Çünkü kendimi hala liseli bir genç kız gibi hissediyorum. Lise benim için çok iyi geçmedi. Not açısından fena değildi ama sosyal açıdan kötüydü. Aslında insanlarla iletişim kurmakta zorlanmamla alakalı bir durum değil aslında. Gerçekten o konuda pek sıkıntım yok ama bilmiyorum yani sanırım hep bir şeyleri yanlış yaptım ama neyi yanlış yaptığımı hiçbir zaman anlayamadım. Gerçekten anlamayı o kadar çok istedim ki ama anlayamadım. Ve bu konuda kendime çok kızdım. Hala da çok kızıyorum. Bir hata yaptığını bilmek ama hatayı nerede yaptığını ve ne hata yaptığını bilememek çok iğrenç bir durum. 18 yaşındaki evremden, yani şu andan başlarsak üniversiteye başlıyorum. Liseyi es geçiyorum. Yani genel olarak insanların en iyi anılarını yaşadıkları dönem lisedir ama benim için değil. Lise tarafından alırsak o zamanlar ortaokulu çok özlüyordum. Harika bir arkadaş ortamım vardı. Şu ana kıyasla çok az kaygılı bir hayatım vardı. Ortaokulda hayatımı çok seviyordum. Güzel bir sosyal çevrem vardı. Ama şimdi size böyle söyledim ya. Şimdi detaylı düşündüğümüz zaman aslında o anı yaşarken gerçekten bu şeyleri çok sevdiğimizin farkına varamıyoruz. Bazı şeyler kaybettikten sonra kıymete biner. Lise 2 iken tiyatro okuluna başlamıştım bir tane. Ve orada gerçekten çok iyi insanlarla tanıştım. Çok iyi arkadaşlık ilişkileri kurdum bazı insanlarla. Ama bazen maalesef ki kendinizle alakalı yaşadığınız sıkıntılar, sizin mental sorunlarınız, insan ilişkilerinizi kötü etkileyebiliyor. Sen kendini sevmezsen başka bir insanın da seni sevmesini bekleyemezsin. <sighs> O zamanları yaşarken gerçekten kendimi bok gibi hissediyordum. Ama şu an düşündüğüm zaman O zamanları özlüyorum. İnsanları hayatından çıkarmak başlığı altında bir video paylaşmıştım ya. Son zamanlarda yaptığım çoğu şeyden pişmanlık duymamaya başladım. Çünkü yeteri kadar bir olgunluğa eriştiğimi düşünüyorum ve uygun olmayan bir yerde uygun olmayan bir şey söylediğimi düşünmüyorum. Ya bazen insanlar... <laughs> Çok sinirlendim şu an. Bazen insanlar, çoğu zaman insanlar sizi tanıdığını sanıyor. Ama senin hakkında bir bok bilmiyor oluyorlar ya. Ben bile kendimi tam olarak tanımıyorken insanların beni çok iyi tanıdığını düşünmesi bana çok saçma geliyor. Sanırım yanlış hatırlamıyorsam 2023 ilkbahar zamanları, 2020'den o zamana kadar içinde bulunduğum o iğrenç durumdan birinin beni kurtaracağını düşünüyordum. Biri bana yardım etmeye çalışacak, beni anlayacak. Öyle bir şey yok. Olmayacak da. O yüzden kendi kendinizi kurtarmanız lazım. Şu an aklıma geldi. Yalnızlıkla alakalı bir şey de söyleyeceğim. Son bir seneye kadar, şu döneme kadar hep bana kendimi kötü hissettiren, farkında olsun ya da olmasın fark etmez. Bana kendimi kötü hissettiren insanlardan uzaklaşmadım. Çünkü bu tamamen yalnız kalmam anlamına gelecekti. Ve benim bu hayatta hala en korktuğum şey yalnızlık. Ama neden sırf yalnız kalmamak için bok gibi hissetmeye göz yummam lazım ki? Ama bence bu bir süreç. Üniversitede düzelmezse boku yedim demektir o zaman. Bir konuda birini tamamen anlayabilmeniz için onu yaşamış olmanız lazım. Eğer böyle değilse siz karşınızdaki kişiyi anlayamazsınız. Sadece anlamaya çalışabilirsiniz. Aslında konuşmaya başladığım konudan çok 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 başka yerlere saptım. Geçmiş. Aşırı düşündüğün zaman bu kadar derinlere inebiliyorsun. Ama bence bu bir yönden de iyi bir şey. Tamam, aşırı sağlıklı olduğunu savunmuyorum. Kimse savunamaz. Ama şöyle sanki bu konularda derinlemesine düşünmek sanki kendimi daha iyi anlamama yardımcı oluyor sanki. Ya bilmiyorum. Son zamanlarda yine şu şey geldi.
Yine şu döneme girdim. Benim sorunum ne? <laughs> Benim sorunum ne? Çünkü bazen abi bir hafta oldu konservatuvarı kazandım. Bir hafta önce konservatuvarı kazandım ve 3 gün sonrasında kendimi bok gibi hissettim. Neden abi? Şu anda ben bir yetenek sınavına girdim ve o sınavda başarılı oldum. Bir modum düştü ya. Okulla alakalı modum düşmedi bu arada. Genel bir modum düştü. Dedim ki benim sıkıntım ne? Kötü hiçbir şey olmamasına rağmen benim modum neden? Bazen mesela ufacık bir şeyde ya, minnacık bir şeyde düşüyorum. Aşırı düşüyorum. Ama sonuç olarak hayatı olduğu gibi kabul etmemiz lazım. Ya hayat güzel mi kötü mü bilmiyorum da. Kötüyse de güzelleştirmek bizim elimizde galiba. Görüşmek üzere. Bu konularda düşünebilirsiniz. Düşünmek kötü bir şey değil. Aşırı düşünmek de kötü bir şey değil aslında. Bazen. <laughs> Kendinizi keşfetmeniz, kendinizi çözmeniz lazım. Çünkü bunu sizin için başkası yapmayacak. Hadi kalk. Görüşürüz.